Vietnam'da yollar çok iyi değil. Belki de tek araba bulursam şansıma bugün varacağım. Hi man, where are you go?
Thanh Hóa.
Da Nang.
Ở đâu?
Da Nang.
Đà Nẵng á?
Yeah.
Không không không.
Bilmiyorum nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok. Bakalım nereye gidiyorum, çantayı falan bir bırak. Aman, bye bye. Thank you. Kamyon bu şekilde, Amerikan tarzı galiba. Çok kötü bir yolda kaldım. Size onu göstermek istiyorum. Herkese selam. Ben şu an Ninh Binh'den ayrılıp Danang'a geçiyorum. Size Danang'ı göstermek istiyorum. Danang diye geçiyor aslında. on iki saat yolculuk. altı yüz yetmiş üç kilometre uzaklıkta. Ben bugün şeye karar verdim. Buradan otostopla Danang'a gitmeye çalışacağım. Bilmiyorum, belki bir gün sürecek çünkü Vietnam'da yollar çok iyi değil. Belki de tek araba bulursam şansıma bugün varacağım. dört Nisan Salı. Vardığım zaman tekrar video açarım ama bakalım, otostop biraz zor olacak gibi çünkü buradan çok fazla araba geçmiyor, çok fazla kamyon geçiyor. O yüzden bana şans dileyin. Yataklı otobüsler var. Bakın sinyal veriyor. Eğer binmek isterseniz hiçbir şekilde ana yolmuş, köşeymiş falanmış hiç fark etmiyor. Adamlar her yerde duruyor. O yüzden sürekli buradan geçerken bana sinyal çakıyorlar. Kardeşim diyorum, ben otostopla gideceğim yoluma. Otostopla devam edeceğim. Adamlar bana bakıyor, ben adamlara bakıyorum. Bu kamyonların buradan geçmesi aslında çok iyi değil. Küçük arabalar bu sefer şu köşeden soldan geçince beni görmüyorlar. Bakın burada da bir tane var. Dur dayı. Sanki zor olacakmış gibi. Bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Ben aslında daha önce denemiştim burada ama. Hadi gidelim. Çok fazla ses var. Büyük ihtimalle siz de duymayacaksınız. Araba durursa veya varırsam tekrar açarım. Hi man, where are you go?
Thanh Hóa.
Da Nang.
Ở đâu?
Da Nang.
Đà Nẵng á?
Yeah.
Không không không.
How many kilometer?
À, Bảy mươi. Thanh Hóa, Thanh Hóa.
Hadi gidelim. Okey okey. Let's go. Bu adam durdu. O ev gibiymiş içerisi. Kanka baya büyükmüş. Bu Amerikan tarzı kamyonlar büyük ihtimalle.
Ông đi Đà Nẵng đi, <laughs> bắt xe.
Kasası önü baya geniş. Come on. Thank you. Bilmiyorum nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok.
Đi đi đi, đi Đà, Đà Nẵng.
Bakalım nereye gidiyorum. Çantayı falan bir bırakayım. Öğrenirim şimdi nereye gittiğini. Ne kadar oldu? Yarım saat. Yarım saat olmuştur herhalde otostop çekeli. Yani burada otostop zormuş. Aslında düzgün bir yola çıksaydım buradan genelde hep bu yük kamyonları geçiyor. Onlar da Çin, Laos arası yapıp geliyorlar. Büyük ihtimalle bunlar Çin arasında gidip geliyor böyle. O yüzden çok fazla kamyon var. Abi bir şeyler söylüyor ama ben de onun dilini anlamıyorum. O da benim dilimi anlamıyor. Neyse. Böyle biz devam edelim. Ben çeviri falan yaptırayım. Bakayım nereye gidiyormuş. Araba şey kamyon kamyonun içi de bayağı genişmiş ama. Görüyor musunuz bilmiyorum. Türkiye'deki kamyonlardan farklı. Normalde Türkiye'de burada böyle bir tane yatak gibi bir şey var, o kadar. Bu bayağı genişmiş. Normalde Türkiye'deki alan şuradan şuraya kadar. Adam bayağı ev gibi yapmış içeriği. İçerisi bayağı büyük. Neyse biz böyle gidelim bakalım. Ben çeviri falan yaptırıp anlaşmaya çalışayım. Yolculuk devam etsin. Neyse çeviri falan bir şekilde anlaştım. Adam elli dokuz kilometre gidiyormuş. Yaklaşık bir saat diyor ama tabii biz yirmi beş otuzda gittiğimiz için bu bir saatten fazla sürecek büyük ihtimalle. altmış kilometre. altmış kilometreden sonra tekrar otostop çekeriz. Ben bugün içinde varacağıma inanmıyorum zaten. Yani bugün varacağıma inanmıyorum. Saat zaten bir buçuk. Normalde haritadan baktığımda on iki saat gösteriyor. altı yüz küsür kilometreyi. Yani siz hesap edin. Burada yolların ne kadar kötü olduğunu. Bakalım. Biraz sanki büyük ihtimalle yarın yarın akşam falan varırım bence. Gidişat onu gösteriyor. Neyse göreceğiz şimdi. Adam beni buraya kadar getirdi. Come on. Bye bye. Thank you. Kamyon bu şekilde, Amerikan tarzı galiba.
Çok iyiydi be. Keşke gideceğim yere gitseydi. Devam ederdim adamla. Ama bana dedi ki sağa döneceğim ben. Aynen bak. Sağa döndü. Benim düz devam etmem gerekiyor. Kanka kamyondan inmişim, taksi diyorsun ya. Çok böyle ters bir yerde indirdi aslında. Çok da çıplak bir yer. Çıplak derken gölgelik bir yer yok. Bir de çok da uygun değil otostop için. Çünkü niye diyeceksiniz? Bir yol şehir merkezine, diğer yol ana yola gidiyor. Ben o ana yolda büyük ihtimalle otostop çekemeyeceğim. Keşke biraz daha geride inseydim. Orada tek yoldu. Bütün arabalar, şeyler hep aynı yoldan geçiyordu. Yapacak bir şey yok. Hava da gördüğünüz gibi işte burası biraz sıkıntılı ya. Böyle yerlerde otostop çekmek sıkıntılı. Yani hem insanların durabileceği bir yer yok, hem de şimdi yol ikiye ayrılıyor. Biri şehir merkezine doğru gidiyor. Benim kendimi biraz böyle şehrin dışına atmam lazım. Şehir içinde otostop gerçekten dünyanın her yerinde çok zor. Çünkü insanlar sizin nereye gideceğinizi bilmiyor. Bakın böyle bir yerdeyim. Hadi gidelim bakalım. Eğer bir araba durursa ben tekrardan kamerayı açarım. Bakın az önce anlattığım olay işte. Buradan genelde motorlular geçiyor. Benim gideceğim yol bu ana yol. O ana yolda da hiç kimse durmayacak. O yüzden otostop şu an çok zor. Benim gideceğim yol bu yol. Burası şehir merkezine gidiyor. Yani en fazla burada çekebilirim otostopu şu an. Şu gideceğim diğer ana yolda da hiç kimse durmaz benim için. Çok fazla kamyon, otobüs var or- oradan geçen zaten. Yani kaldım böyle. Çok ters bir yola geldim ya. Lanet olsun, yapacak bir şey yok. Çünkü buradan çok seyrek araba geçiyor. İleri kadar okeyim kanka. Buradan işte bakın. Az önce demek istediğim olay buydu işte. Buradan çok seyrek araba geçiyor ve bunlar şehir merkezine gittiği için durmazlar. Benim gitmem gereken yol şu karşıdaki ana yol. Orada da araba durmaz. Durabileceği bir yer yok.
Çok kötü oldu bu benim için. Yapabilecek hiçbir şey yok şu an. Beni biri şehir merkezinden dışarıya atarsa çok güzel olacak. Yoksa burada zaman kaybı. O kavşak gibi bir yerden biri beni aldı. altı kilometre şehrin dışına bıraktı sağ olsun. Şimdi ben de böyle yol üstünde bir dükkan gördüm. Bende noodle vardı. Kadına dedim ki sıcak suyun var mı? Var dedi. Sağ ol teyze. Biraz açım. Yemek yiyip yola öyle devam etmek istiyorum. Böyle bir tane noodle'um var. Teyze. Ha, ilk önce koyayım mı? Okey, tamam. Teyze sağ ol. Teyze teşekkür ederim. Üstüne koyayım. Açım ya. Bir şeyler yiyip öyle devam etmek istiyorum. Saat üçe on üç geçiyor. Ben büyük ihtimalle orta ara bir şehirde falan kalırım bu gece. Öyle devam ederim. Kulaklıklar da kalmış. Bu nasıl çatal ya? Noodle'ımız olsun. Ben noodle'ı yiyeyim. Sonra yola devam edelim. Yoruldum. Daha yeni başladık. Hadi sonra yola devam edelim. Ben bunu bir gömeyim. Oo. Şu an saat dörde geliyor ve hala kimse durmadı. Büyük ihtimalle ben burada kaldım gibi. Yani bir, bir saattir falan buradayım. Araba falan da geçiyor ama çok da böyle bir şey yok. Şimdi size çok kötü bir yolda kaldığımı göstermek istiyorum. Normalde burası üç şeritli yol. Buradan motorlar geçiyor ve küçük arabalar geçiyor. Kamyonlar da büyük ihtimalle benim gideceğim yere gidecekler ama maalesef kamyonlar sol taraftan gittiği için sağ tarafa kırıp duramıyor. O yüzden böyle burada kaldım gibi. Vietnam'da otostop kolay değil. Kesinlikle kolay değil. Laos'ta daha kolaydı. Ama burada zor.
Maalesef en son otobüse bindim. Böyle bir otobüs. Danang'a gidiyor bunlar.
Open shoe.
Şeye anlaştım, iki yüze anlaştım. Okey, okey, okey.
Ở đây, ở đây. Ờ, sit down.
Okey, okey. iki yüze anlaştım. iki yüze gideceğim. Hey. Hey, it's two.
Okay, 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 okay.
Ha, okey.
No.
Bak oradan üç yüz yapıyor. Dayı bak. Ben bu parayı da vermezdim ama yapacak bir şey yok artık.
Đấy, sang ra vậy. Follow me. Follow me, follow me. Nằm đâu đây anh Sinh ơi?
Arkadaşlar mecbur bindim otobüse. Gerçekten mecbur yani. Çünkü bir Allah'ın kulu durmayacaktı. Yol iki şeritli. Benim bin, bana durma ihtimali olan otobüsler bile sol şeritten gittiği için çok sıkıntılıydı. Bir de çok fazla motor olduğu için durma ihtimalleri çok azdı yani. Bak bu otobüs durdu. Danan.
Đà Nẵng.
Yeah.
Five, five A M.
What time?
Yesterday. Yesterday.
Tomorrow.
Yeah, tomorrow.
Tomorrow five A M?
Yeah.
Abi be- yarın sabah beşte orada olacaksın diyor. Dur dur dur. Olaya bakın dur. Can you, can you? Saati hesaplamaya çalışıyorum. Neyse ben sekiz dolara anlaştım. Bana şey dedi çocuk, saat beşte orada olacaksın falan. Şimdi size kaç kilometre kaldığını göstermek istiyorum. Bakın. Bu kadar yol. Çok uzun çok. Bir gün boyunca yol çekeceğim şimdi. Yapacak bir şey yok. Otobüs çok güzel. Otobüs biraz leş kokuyor ama <clears throat> yapabilecek bir şey yok. En uygun otobüs buydu. Bakın bu şekilde. Bir ıslak mendilleri var, bir suları var. Sağ olsun ikramları. Müşteri de yok. Büyük ihtimalle yoldan toplaya toplaya gideceğiz. O yüzden yavaş olacak. Bakalım nasıl olacak. Ben binmeyecektim ama yolun durumunu gördünüz. Durma ihtimalleri yani çok zor. Çok zor. Bir de şehir içi ya. Yani böyle otoban gibi bir yer olsa kesin devam ederdim ama sürekli böyle şehir içindesiniz, görüyor musun? Sürekli böyle sağda solda evler falan var. Yani çok fazla motor var. O motorlar zaten durmasına engel oluyor arabaların. O yüzden bindim. Gidelim bakalım Danan nasıl bir şehirmiş. Sabah beşte vardığımda tekrar açarım. Görüşürüz. Şimdi tesis gibi bir yerde durduk. Otobüs burada.
Saati göstereceğim size. Saat sekizi beş geçiyor ve ben otobüse bindiğim andan itibaren uyudum yani. Bakalım burada ne yemek varmış. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar abi her yerde durdular. Her yerde. Ben de otostop çektim, otobüse binmedim binmedim. Saçma bir tane otobüse denk geldim ya. Yemin ediyorum adamlar her yerde duruyor ya. Bir yerde durdular, sırf erik gibi bir şey topladılar. Bir ağaca daldılar yol üstünde. Bir meyve gördüler diye. Böyle saçma bir şey olabilir mi lan? Adamlar yol üstünde bir meyve gördü diye meyveyi toplamak için yol üstünde de durmazsın yani. Sen otobüssün, yolcu taşıyorsun. Neyse böyle bir yere geldik. Şimdi ben daha sipariş vermedim. Ne sipariş vereceğimi de bilmiyorum. Şeye bakmam lazım. Menüye bakmam lazım. Ay, do you have menu? Menü.
Chiều đó tiếng Anh đi chiều.
Menü.
Miến à?
Menü, menü.
Menu đấy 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 đấy. Đâu kia?
E ben oradan ne anlayayım teyze? This, this Vietnam language.
No English.
No English?
One, two.
Dayı sen ne diyorsun? Adam buraya şeyi koymuş, şimdi ben buradan ne anlayabilirim ki? Yani. Bir de bak, menü menü orası diyor.
À, menu, menu.
Bunlar bir şeyler yiyor ama.
À, soup.
Soup. Fish soup.
Soup, yes.
Okay. They have chicken soup. Chicken.
Chicken.
Like this chicken.
À. Súp gà. Súp gà gì?
Bu balıklı bir şey yiyormuş. Burada roka tarzı bir şeyler var.
Bún.
Noodle. Noodle, noodle.
Bún gà.
Do you have?
Noodle.
You work here? No.
Order gì ạ?
Chicken, chicken. Same, same chicken.
Bún gà.
Gà.
Bún chicken à?
Huh? Chicken, huh? I want this and rice.
Ê.
Rice. Do you?
Lái là cái gì?
They have rice? Rice.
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 Yeah, rice.
No rice. Noodle.
Okay, chicken noodle.
À, bún gà.
Okay.
Bún gà.
Benim yemek bu şekilde. Noodle istedim. Tavuklu noodle. Yanında yeşillik getirmişler. Bir de limonumuz var. Bana afiyet olsun. Gerçekten açım. Bu yol nasıl geçecek ya? Ben hiç o, o kadar uzun olduğunu tahmin etmemiştim yani. Saat beşte varmak ne demek ya? Sabah beşte. Tadı güzelmiş. Gerçekten sabah beşte varacağım ya.
Yani bilmiyorum. Çok, yol çok uzun. Bir de böyle uzun yolculukları hiç sevmiyorum. Otobüsle hiç sevmiyorum. Trenle bir şekilde yine tamam. Otostop da okeyim ama yani bu şekilde otobüsle uzun yolculuklar bilmiyorum. Sevmiyorum. Yoruluyorum ben. Neyse. Vardığımda tekrar açarım. Görüşürüz. Kaptan sağ ol kaptan.
Gặp lần sau, gặp lần sau.
Daha bir şeyler söylüyor ama daha yeni vardık. Şu an gece saat dördü on yedi geçiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hostel falan ayarlamadım. Nereye gideceğim? Ne yapacağım? Oo. Karşıdaki şu kızıl dolunayı görüyor musunuz bilmiyorum ama muhteşem bir manzara var.
Yeah. Yeah.
Gösteremiyorum.
My boss.
Thank you man.
My boss.
Thank you.
Yeah.
Your boss?
Yeah.
Really?
Yeah.
Patron buymuş. <laughs> Yok kanka sağ ol. Teşekkür ederim. Thank you. Motor şey, taksi istiyor musun diyor. Gideceğim yer belli değil. Taksiye binip nereye gidebilirim dayı? Saat dörde on yedi geçiyor ve nereye gideceğim, ne yapacağım? Hostellerin check-in'i saat ikide normalde. Şimdi bir Booking'den falan birkaç yere bakmak istiyorum. Kendime gelemedim ya. Uyuyakalmıştım. iki saattir uyuyordum aslında. Son iki saattir. Ee, uyanınca biraz böyle mal gibi hissettim kendimi. Bakalım. Of. Sürekli böyle taksiler, motorlar gelip size nereye gidiyorsunuz, senin gideceğin yere götüreyim falan diyor. Ben dedim ki bak karşıda otobüs var, ona gidiyorum. Şaka maka taksiye binmemin de bir anlamı yok. Saat şu an beşi kırk altı geçiyor. Bir yer ayarladım Booking'den. Saat ikiyi bekleyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü saat ikide check-in. Burası da buranın otogarı. Otogar burada. Bu şekilde. İçtim teyze, şimdi içtim valla. Teşekkür ederim.
Kahve içmeye çağırıyorlar. Dedim ki içtim yani. Yorgunum ya. Yüzümden de belli oluyordur, perişanım. Gerçekten yorgunum. Ben nefret ediyorum işte bu saatlerde bir yerlere gitmekten. Mal gibiyim şu an var ya, mal gibiyim yemin ediyorum. Otobüs durağı neredeydi? Dayı da bir şeyler söylüyor. Otobüs durağını buldum. Şimdi beş, beş bine götürüyormuş. Galiba şu şeyin dışına çıkmam lazım. Otogarın dışına çıkmam lazım. Otogarın dışından beş bine götürüyorlar. Eğer Grab'den baktım şeye, motora baktım. Şey de değil, taksi de değil. O da altmış bine götürüyor. Aradaki farkı siz düşünün. Erken gitmemin hiçbir mantığı yok. Resepsiyonda bekleyeceğim. Belki resepsiyon acırsa beni saat on ikide belki içeri alabilir. Bilmiyorum. Otogardan zaten hemen çıktıktan sonra otobüs falan bulabiliyorsunuz. En kolay sistemi denebiliyor musunuz? Bakın abi, giriyorsunuz direkt Maps'e. Lokasyonu yazıyorsunuz. Eğer civarda otobüs, tren ne varsa zaten bütün ulaşım araçlarını gösteriyor. Bu da buranın otogarı. Burası tehlikeli mi değil mi hiç bilmiyorum. Tehlikeli değildir bence. Yani Vietnam'da çok böyle hırsızlık olayı falan duymadım. Bir tek başkentte Ho Chi Minh'de yolda yürürken dikkat edin diyorlar. Motorlular yanınızdan geçerken telefonunuzu veya elinizdeki ne varsa çalıyorlarmış. Öyle duydum. Vallahi açım ama yok, thank you, come on, come on. Aslında açtım. Şuradan bir sandviç yeseydim iyi olacaktı ama saat altıda otobüs. O yüzden çok beklemek istemiyorum. Kanka merhaba. İlk önce kendimi bir hostele atayım da ondan sonra gider yemek yerim. Mal gibi hissediyorum ya. Böyle durumlarda yemin ediyorum mal gibi oluyorum. Sabahın köründe. Gerçi en azından bir gün hostele para vermedim. Akşamı yolda geçirdim yani. Otobüs durağı karşıda. Burası da otobüs durağı. Ben otobüsü bekliyorum. Şimdi bakalım. Görüşürüz. Selam. Ben şehir merkezine geldim. Şu an saat sekizi yirmi altı geçiyor. Resepsiyona çantamı bıraktım. Saat on ikide giriş yapabilirsin dedi. Normalde ikideydi. on ikiye çekti. Kahvaltı yaptım burada, şu karşıda. Şehir merkezi böyle bir yer. Burada bir nehir var.
Karşıda ejderha şeklinde bir köprü yapmışlar. Görüyor musunuz? Şehir güzel görünüyor, bilmiyorum. Normal. Şimdi ben saat on ikiye kadar böyle biraz dışarıda dolanmam gerekiyor. Az önce yemek yedim. Dişlerimin arasında bir şeyler var. Benim saat on ikiye kadar böyle etrafta dolanmam gerekiyor. Bir kafeye oturur, bir çay, kahve falan içerim. Ondan sonra uyumak istiyorum. Sadece uyumak istiyorum. Güzelmiş. Şurada güzel bir kayık var. Burası güzelmiş. Burası böyle nehir boyunca insanlar burada yürüyüş, spor falan yapıyor büyük ihtimalle. İlk izlenim olarak güvenli. Hırsızlık falan olayı yokmuş, sordum. Zaten insanların hal ve hareketlerinden daha çok belli oluyor çünkü diğer türlü telefonunuzu falan çıkarmanız çok sıkıntı yani. Bu arada hosteller burada çok ucuz. Bayağı ucuz. üç dolara hostel gördüm. üç dolar. O yüzden burayı sevdim. Güzel. Burada bir iki üç gün kalırım. iki üç gün kaldıktan sonra Ho Chi Minh'e geçerim. Ho Chi Minh'den de verileni söylemeyeceğim. Instagram'dan takip edenler gördü zaten. Hemen kaçıyorum başka bir ülkeye. Burası benim kaldığım yere yakın. Etrafta çok fazla böyle kafe var. Restoran tarzı yerler var böyle lokallerin takıldığı. Teyze merhaba. Güzel görünüyor, fena değil. Burada da çok fazla kafe var. Gençler gidip oturuyor abi, anlamadım. Hadi ben kapatayım. Ben geldim yine, saat şu an altı. Akşam altı oldu artık. Ben iki saat bir uyudum. Güzel bir duş aldım. Kendime geldim. Kendimi dışarı attım yine. Yemek yemeye gideceğim birazdan. Gitmeden önce hem size böyle akşamüstünü göstermek istedim. Baya güzel bir manzara var. Fena değil. Ben sevdim. Bu nehrin kenarına, nehir değil aslında, bu okyanusa açılıyor, pardon. Bu şekilde tabure atmışlar.
Yol kenarında falan yemek satanlar var. Ben oradan birazdan bir yemek falan seçip bir de bir içecek söyleyip yemek yemek istiyorum. Çok açım. Artık kendime gelmek istiyorum. Video buraya kadardı. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer takip etmiyorsanız da takip ederseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.